Sadece yüzde mi olur hocam? Ha, bu yüz kurtçukları yüzde olur. Bazı insanların genital bölgesinde olur. Olabilir. Bazı insanların göğsünün altında, göğsünde olabilir. Göğüste, genital bölgede olabilir ama genellikle yüzde oluyor. Ne yapıyoruz? Ulu Hindi KBB, bunun ismini değiştireceğiz. Diğer Ulu Hindi ile karışmasın diye. T3Mix diye. Bundan basıyorsunuz şöyle. Ha, açık değilmiş. Basıyorsunuz. Yarım çay kaşığı. Efendim burnu <laughs> şimdi burada göstereyim ama yok. Burun deliği kuruyorsa, bazı insanlar burunu kuruyor. Burun deliğine sürüyorsun. Sinüzit varsa burun deliklerine sürüyorsun, çekiyorsun veya damlatıyorsun, yatıyorsun. Veyahut da kulağın ağrıyorsa, iltihaplıysa birkaç damla yüzüne sürüyorsun bol bol. Ben programdan önce sürdüm, deney yaptım da. <laughs> Yağlı yağlı parlıyorum burada, kusura bakmayın bugün. <laughs> Ha, göz kipriklerinin her bir kılın kökünde 3-4 tane kıl kökü paraziti var. Her insanda var. Bende yok diyen olmaz. Bende yok. Öyle bir şey yok. Herkeste var. Kudurursa, değişirse, dönüşürse, çoğalırsa o zaman hidratentis suppurativa'yı tetikler, roza, gül hastalığını tetikler, birçok hastalığı tetikler. Diğer mikroplarla ortak harekete geçer. Bu hayvanın hiçbir hayvanda olmayan bir özelliği var. Bu hayvanın, parazitin daha doğrusu, hayvan diyorum. Nereye gitti hayvan? Evet, bu hayvanın, parazitin anüsü yok, anüsü. Yani yiyor, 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 arkadan çıkmıyor. Yediğin her şeyi yumurta yapıyor, değiştiriyor, yumurtluyor, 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 yumurtluyor. Sen uyuduğunda da o çiftleşmek için kıl kökünden çıkıyor, kıl üzerinde çiftleşiyor, tekrar geri yuvasına giriyor. Bu kıl, şu kipriklerin kökünde 3-4 tane, Allah korusun, tövbe estağfurullah. Ben de korkumdan birkaç gündür <laughs> yağ sürüyorum, yağlanıyorum. <laughs> Ha, şimdi vatandaşın birisi kullandığı vücudunda böyle çenesinde, yüzünde böyle küçük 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 sivilce gibi beyaz lekeler çıkmış. Panik olmuş. O benim tertemiz vücudum daha kötü oldu senin verdiğin şeyler. <laughs> Yok. Panik yok. Cildin altındakini dışarı atıyor. Temizleniyorsun. Ne zaman kurtulacağım? 3, 1 hafta, 2 hafta. Yani yoğunluğuna göre bir şey kalmaz. Ama günde 3 defa değil de 5 defa, 6 defa kullanabilirsin. Sorun değil. Yarım çay kaşığı yeter bir yüz için. Yarım çay kaşığı az bir şey. Yani bir şişe sizi bu parazitten kurtarır. Ama ileride tekrar bulaşabilir, yayılabilir, çoğalabilir. 3 ay, 4 ay veya 6 ay sonra tekrar yapacaksın 3-4 gün. Yani bir defa vücudunu temizledin, bitti gitti yok. Tamamen yok edemezsin. Birinden, ondan bundan öptün, sevdin, tokalaştın, bulaşabilir. Bulaşırsa çoğalır. Çoğalırsa tekrar yapacaksın. 6 ayda bir, bir hafta T3 Mix kullanacaksın. Bu kadar basit. T3 Mix. Evet. Yani evinde bulunacak. Her evde bulunması lazım. Ha, yoksa deformasyon, yüzün şekli bile bozulabilir. Yüz şekli bozulabilir. O kadar. Geçen bir şeye gitmiştim. Televizyon programına. Orada program sunucusu ve televizyon sahibi diyor ki estetik yaptıracağım. Ay çok çirkinleştim falan diyor. Dedim ki hiç gerek yok. Bu cildini temizler, güzelleştirir. Estetiğe mestetiğe gerek kalmaz. Yüzünü düzeltir, deformasyonu önler. Çünkü içeride hiçbir şey kalmaz. İçeriye böyle bir parazit dolu. Tövbe estağfurullah.